Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. Ağustos ayında sizleri neler bekliyor? Bu videoda bunlardan bahsedeceğim. Ağustos ayı ilk yarısında daha sert etkiler barındıran ama ikinci yarısında nispeten daha olumlu bir akış olan ay. Ağustos ayının ilk 10 gününde Mars ve Venüs'ün Başak Burcu'nda hareketini görüyoruz. Bu da sizlere daha çok giderlerde, harcamalar yönünde bir takım düzenlemeler yapmak, bu konularla ilgili adımlar atmak, daha mantıklı ve odaklı olma hali veriyor. Finansal konularda mümkün olduğu kadar verimli olmak isteyeceksiniz. İletişim gezegeni Merkür ise ilk 10 gün boyunca Aslan Burcu'nda ilerliyor. Bu dönemde ikili ilişkilerde ve ortaklı ilişkilerde daha cesur iletişim hali söz konusu. Bu alanlarda kendinizi daha çok ortaya koymak isteyeceksiniz. İlk 10 gün dikkat edilmesi gereken günlere baktığımızda 1-2 Ağustos tarihini görüyoruz. İkili ilişkilerde girişimde bulunmak, cesurca istekleri ifade etmek bugünlerde mümkün. Fakat bir taraftan da kendinizi baskılanma ya da reddedilme korkusuyla kısıtlıyor olabilirsiniz. Hani bunun daha böyle gelgitini yaşayacağınız bir gün olacak 1-2 Ağustos günleri. 3 Ağustos'ta ev ve aile ile ilgili konulara bir takım düzenlemeler getirmek mümkün olacak. 4-6 Ağustos'ta ise işbirliği içinde olunan konularda beklenmedik bazı gelişmeler yaşamak mümkün. Ve 8 Ağustos'ta Aslan Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Yeni aylar normalde ılımlı enerjileri barındırırlar. Yeni başlangıçlar, yeni fikirlerin ortaya çıkması için güzel zamanlardır. Fakat bu yeni ay biraz daha sert etkili bir yeni ay olacak ve yeni ayın konusu da daha ziyade ikili ilişkiler, evlilikler, ortaklıklar, yani işbirliği yaptığınız alanlar olacak. Bu alanlarda karşı taraftan aidiyet görülmediği zaman bir sınır koyma hali gündeme gelecek. Ve bu sınır koyma hali de aslında ilişkinin genel akışına zarar veren bir nokta. Bu yeni ayda daha fazla bu konuların gündeme gelmesi, bu konuları fark edeceğiniz bir takım olayları yaşamak mümkün. Burada dikkat edilmesi gereken şey, aidiyet hissedilmediğinde aslında nasıl bir set çektiğiniz ve ilişkinin akışına nasıl zarar verdiğiniz. Bunu görmek ve bununla ilgili bir adım atmak önemli bu yeni ayda.
Uzun vadeli hedefler, idealler ve üzerine düşünülecek bir takım konular da yine yeni ayın sizlere gündem olarak getireceği konular olacak. Ağustos ayının ikinci 10 gününe baktığımızda 13 Ağustos'ta iletişim gezegeni olan Merkür'ün Aslan Burcu'ndan Başak Burcu'na geçmiş olduğunu görüyoruz. Bu da daha fazla giderlerle ilgili konularda, krediler, borçlar gibi konularda bir takım yapılanmaların, bu alanda bazı düzenleme ihtiyacı duymayı gündeminize getirecek. Bu konulara biraz daha zihninizi odaklayabilirsiniz. 16 Ağustos'ta ise Venüs Başak Burcu'ndan kendi yöneticisi olduğu Terazi burcuna geçecek. Venüs Terazi burcundayken kendini çok rahat hisseder ve 11 Eylül'e kadar da Terazi burcundaki seyrine devam edecek. Bu dönemde daha fazla yurt dışı ile ilgili konularda aktif olabilirsiniz. Eğitimle ilgili süreçlerde sosyalleşebilirsiniz. Hayata bakış şeklinde daha uyum arayan bir yapı içinde olmak mümkün. Ağustos ayının ikinci 10 gününde öne çıkan tarihlerde 11 Ağustos ilk karşımıza çıkıyor. Bitirilmesi gereken krizli konuları bitirmek için uygun bir gün 11 Ağustos. Fakat ikili ilişkilerde çok iddialı söylemlerden uzak durmak gerekiyor. 13-15 Ağustos'ta ise çok fazla risk almamaya ve kazalara karşı da temkinli olmaya dikkat etmek önemli. 17 Ağustos'ta ise ikili ilişkilerde baskıcı tutumlardan uzak durmak önemli. 19 Ağustos'a geldiğimizde de aslında finansal konularda daha farklı bir bakış açısıyla mevcut durumlara çözüm getirme hali söz konusu olacak. Ağustos ayının son 10 gününde karşımıza çıkan en önemli gökyüzü olayı Kova burcunda gerçekleşecek olan Kova dolunayı. Evet, bu dolunayda siz Kova burçlarını ve yükselen kovaları gerçekten yakından ilgilendiriyor. Özellikle de 15-19 Şubat arasında doğmuş olan kişiler daha da yoğun etki alacaklar bu dolunayda. Kova dolunayında Aslan yeni ayıyla birlikte fark edilen ve bununla ilgili atılan adımların sonuçlarını almamız mümkün. Özellikle bu dönemde İkili ilişkilerde, ilişkilerimize nerelerde zarar veriyoruz, kendimizle ilgili böyle bir farkındalık yakaladıysak eğer, bununla ilgili atılan adımlar bu Kova dolunayında gerçekten bizi güzel bir noktaya taşıyacaktır. Hayattan beklenilen neyse Bununla ilgili atılacak adımlar bu dönemde kalıcı gelişmelere sebep verecek. Siz kovalar ve yükselen kovalar için sosyal çevreyle olan ilişkilerde yoğunlukla gündemde olacak. Ve son 10 günün dikkat edilmesi gereken tarihleri 23 Ağustos daha fazla ticari konularda ya da yurt dışı bağlantılı işlerle ilgili olumlu akışın olduğu bir gün. 26 Ağustos ise mevcut korkularla yüzleşmek için değerlendirilebilecek bir gün. Fakat bugün plansız harcamalara dikkat etmek gerekiyor. Ve ayın sonuna geldiğimizde 27-28 Ağustos tarihlerinde çok fazla riskli karar almamaya dikkat etmek önemli. Evet, bu şekilde bir Ağustos ayı sizleri bekliyor. Hepimize verimli bir ay olmasını diliyorum. Eylül ayında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.